Aras, Ayaz seçin bakalım. Hangisi? Aras, seçme sırası sende. Seç bakalım. Hangisi? Büyük mü, küçük mü?
Küçük.
Küçük mü?
Evet.
Al bakalım. Sana da bu var. Ayaz, Aras seçin bakalım. Hangisi? Aras, seçme sırası sende. Seç bakalım. Hangi elim? Hangi elim Aras? Tamamdır, al bakalım. Bu da senin. Aras, Aras seç bakalım. Hangisi? Aras seç bakalım. Annemi yoksa abimi?
Abi mi?
Anne.
Sen bilirsin. Aa! <laughs> Abide ne vardı?
Çikolata.
No, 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 no.
<laughs> Kaybettim.
Aras, Aras seç bakalım. Hangisi? Aras seç bakalım. Anne mi?
Abi mi?
Anne.
Ya aferin sana.
Şanslı.
<laughs> Küçük olan da senin olabilir. <laughs> Aras, Aras seç bakalım. Hangisi? Aras söyle bakalım. Anne mi, abi mi?
Abi mi?
Abi.
Oo, aferin.
Ya seni şanslı.
Al bakalım.
Ben beni seçersin sanmıştım. <laughs>
Aras, anne seçin bakalım. Hangisi? Aras seç bakalım hangisi?
Burası.
Al bakalım. Şu an şanslısın. Anne sana mı kaldı?
Bana bu ne?
Şemsiye.
Ben bunu ne yapacağım? Ben onu istiyorum.
Yağmurdan korunursun.
Al sen şemsiyeyi de seversin.
Hayır. Bu senin. Mızmızlık yapma Aras. Yağmurdan korunursun. Anne, Aras seçin bakalım. Hangisi? Anne seçim sırası sende, seç bakalım.
Tabii ki sağ elin.
Al bakalım. Aras bunu sen kazandın.
Niye bana küçük ona büyük? Bu benim. Al bunu sen ye.
Hayır. Bu Aras'ın.
Hayır vermeyeceğim.
Hayır ver.
Vermeyeceğim, benim.
Ver.
Of iyi tamam ya. Ayaz, Ayaz seç bakalım. Hangisi? Ayaz seç bakalım. Hangisi?
Bu taraf.
Al. Bu da bana kaldı.
Aras, Ayaz seçin bakalım. Hangisi? Ayaz seçme sırası sende. Seç bakalım hangi elim?
Sağ. Sağ.
Sen bilirsin. Bu senin. Bu da senin Aras.
Ya ben bunu istemiyorum.
Gerçekten hiç şansın yok.
Ya bunu bana ver.
Hayır, o Aras'ın. <laughs> Ayaz, Aras seçin bakalım. Hangisi? Ayaz seçme sırası sende. Seç bakalım hangisi?
Ben sol istiyorum.
Sen bilirsin.
Ben de sağ.
Al bakalım. Bu da senin.
Ya ben bunu sevmiyorum.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Ben bu Hayır, öyle bir şey yok. Ben gökkuşağı istiyorum.
Herkes kendi hakkını. Hayır, sen onu yiyeceksin. Aras da bunu yiyecek.
Ya hayır, ben bunu sevmiyorum. Yemeyeceğim. Hı, yemiyorum.